Olsun inşallah. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim Türkçe meali okuyacağız inşallah. Nisa suresi otuz sekiz ayette başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar Allah'a ve ahiret gününü inanmazlar da malları insanlara gösteriş için sarf ederler. Şeytan kime arkadaş olursa artık o ne kötü arkadaş olur. Ne olur onlara keşke Allah'a ve ahireti gününde iman edip Allah'a kendilerine rızık olarak verdiklerinden infak etselerdi. Allah kendilerini bilir ve ona göre davranışlarına değerlendirirdi. Muhakkak ki Allah atomun ağırlığı ve büyüklüğünü kadar bile olsa asla zulmetmez. Eğer bir iyilik olursa onun sevabını kat kat artırır ve katından büyük bir ecir verir. Her topluluktan bir şahit getirdiğimiz, seni de onların yaptıklarını şahit tuttuğumuz zaman bakalım onların hali ve tepkileri nasıl olacak? İnkar edip peygambere isyan edenler o gün yerin dibine geçirilmiş olmaya isteyeceklerdir. Yine onlar o gün Allah'tan hiçbir sözü gizlemeyecekler. Ey iman edenler! Sarhoşken ne söylediğinizi bilip anlayacağına kadar, cünüpken de yolcu olmanızı dışında gusül abdesti alıncaya dek namaza yaklaşmayın. Eğer hasta veya yolcu olursanız ya da biriniz tuvaletten gelir veya kadınlarla cinsel ilişkiye girmişseniz su bulmadığınızdan temiz bir toprak teyemmüm edin. Niyet ederek de yüzünüzü ve ellerinizi o temiz toprakla mesh edin. Kesinlikle Allah çok affeden, çok bağışlayandır. Kendilerine kitaptan bir pay verilmiş olanlara baksana. Onlar sapıklığı satın alıyorlar. Sizin de yolu kaybetmenizi istiyorlar. Allah düşmanlarınızı daha iyi biliyor. Koruyup gözeten olarak da Allah yeter. Yardımcı olarak da Allah yeter. Yahudi olanlardan kelimeleri yerleri değiştirenler vardır. Dil, dillerini eğip bükerek de dini e, yererek dinlerdik, isyan ettik, dinler dinlemez olsa olası. Rahina diyorlar. Böyle diyeceklerine işittik, itaat ettik Dinle bize, gözet deselerdi elbette haklarına daha hayırlı ve daha dürüstçe olurdu. Ancak Allah onlara inkarları yüzünden lanet edip rahmetinden uzaklaştırmıştır. Bundan dolayı onlar çok az imana gelirler. Ey kendileri kitap verilenler! Gelin biz bazı yüzleri yüz olmaktan çıkarıp onlara terslerini çevirmeden veya onları cumartesi yasağını çiğnemeyenleri lanetlediğimiz gibi lanetlemeden önce yanınızdakileri onaylayıp doğrulamak üzere indirdiğimiz bu kitaba iman edin. Allah emri ve iradesi her zaman gerçekleşe gelmiştir. Doğrusu Allah kendisini ortak koşulmasını bağışlanmaz. Bunun dışındakileri dilediğini bağışlar. Kim Allah'a ortak koşarsa kesinlikle büyük bir günah işlemiş olur. Şu kendileri temize çıkaranlara bakmaz mısın? Hayır, yalnız Allah dilediğini temize çıkarır. Onlara kıl kadar zulmedilmez. Onların Allah hakkında nasıl yalan uydurduklarını bir bak. Bu onlara apaçık bir günah olarak da yeter. Kendileri okuyup da yazmaktan bir pay verilmiş olanlara baksana. Onlar puta ve şeytana inanıyorlar. İnkar edenlere onlar müminlerden daha doğru yoldadır diyorlar. Onlar Allah'ın kendileri lanet ettiği kimselerdir. Allah kime lanet ederse artık onu kurtaracak bir kimse bulamazsın. Yoksa onları egemenlikten bir pay mı var? Öyle olsa insanlar bir çekirdek bile vermezler. Yoksa Allah'ın hazinesinde insanlara verdikleri çekemiyorlar da kıskanıyorlar mı? Biz muhakkak ki İbrahim'in ailesini kitap hikmet verdik. Ayrıca onları büyük bir egemenlik verdik. Onun için onlardan bir bölümü ona iman etmekten, yine de onlarda bir bölümü de ona ulaşılmasını engellemektendir. Ona çirkin bir ateş olarak cehennem yeter. Şüphesiz ayetlerimizin tanımayan kafirler var ya, işte biz onlar yarın ateşe sokacağız. Derileri piştikçe azabı iyice tatsınlar diye onları başka derilerle değiştireceğiz. Muhakkak ki Allah çok güçlü, yaptığı sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır.
İman edip salih işler yapan müminlere gelince biz, on, biz bunları işlerinde ebedi kalmak üzere altında ırmaklar akan cennetlere koyacağız. Orada onları için temiz eşler vardır. Onları kur, kuyu gölgeliklere sokacağız. Şüphesiz Allah size işleri ehline vermenizi, insanlar arasında hükmettiğiniz zaman da adaletle hükmetmenizi emretmektedir. Gerçekten Allah size ne güzel öğüt vermektedir. Muhakkak Allah çok iyi işitir, çok iyi görür. Ey iman edenler! Allah'a itaat edin, peygambere ve sizden olan yöneticilere itaat edin. Bir konuda görüş ayrılığına düştüğünüz zaman Allah Allah'a ve ahiret gününe inanıyorsanız onu Allah'a ve Resulüne arz edin. Bu daha hayırlı ve sonuç itibariyle daha güzeldir. Sana indirilene ve senden önce indirilene iman ettiklerini söyleyenlere bakmaz mısın? Onlar tağut ve o azgın şeytan önünden yakalamak istiyorlar. Oysa onlar onu inkar etmekle emrolunmuşlardı. O şeytan onları bir daha dönmeyecekleri kadar uzak bir sapıklığı düşürmek istiyor. Onlara Allah'ın indirdiği hükme, hükme pay, pey, peygam, onlara Allah'ın indirdiği hükme peygambere gelin denildiği zaman münafıkları senden tamamen uzaklaştıkları görürsün. Kendi elleri yaptıkları yüzünden başlarına bir musibet geldiği zaman ha, halleri nasıl olur? Sonra da sana gelip billahi biz ancak iyilik etmek ve ara bulmak istedik diyerek Allah'a yemin ederler. Onlar Allah'ın kalplerinde ne olduğunu bildiğini kimselerdir. Sen onları aldırma da onlara öğüt ver. Onlara kendileri hakkında da etkili söz söyle. Biz her peygamberi ancak Allah izniyle kendisini itaat edilsin diye gönderdik. Eğer onlar kendileri zulmettikleri zaman sana gelip de Allah'tan günahlarını bağışlamasını dileseler, peygamber de onları bağışlanması için dua ediverseydi elbette Allah tövbeleri kabul eden ve acıyan olarak da bulacaklardır. Yok yok. Rabbine yemin olsun ki onlar aralarında ortaya çıkan sorunlardan seni hakem yapıp sonra da verdiği hükmü işlerine hiçbir sıkıntı duymadan tamamen kabul etmedikçe iman etmiş olmazlar.
Eğer onlara nefislerinizi öldürün veya memleketinize çıkın diye emretseydik pek azı dışında bunu yapmazlardı. Fakat kendileri öğüt edileni yapsalardı bu haklarına elbette daha iyi ve daha sağlam bir hareket olurdu. Elbette o zaman kendileri katımızda büyük bir sevap verirdik. Elbette onları doğru yola ulaştırırdık. Allah ve Resul'e itaat edenler işte onlar Allah, Allah'ın kendilerini nimetleri ihsan ettiği peygamberler, sıddıklar, şehitler ve salihlerle beraberdir. Bunlar ne güzel arkadaştırlar. Bu ihsan ve ikram Allah'tandır. Bilen olarak Allah'a yeter. Ey iman edenler! Hazırlığınızı yapın. Grup grup harekete geçin veya toplu olarak da savaşa çıkın. Muhakkak ki muhakkak içinizden işi ağırdan alacaklar vardır. Eğer sizi başınıza bir sıkıntı gelirse Allah bana gerçekten lütfetti. Zira, zira onlara beraber hazır bulundum, bulun, bulunmadım der. Eğer size Allah'tan bir ihsan ve ikram gelirse sanki kendisiyle aranızda hiçbir yakınlık olmamış gibi aha ne olaydı onlarla beraber ola, olsaydın da büyük bir murada erseydin diyecektir. O halde hazır olun da geçici değersiz hayatını bırakıp da onu yerine ahireti satın alanlar Allah yolunda çalışırlar. Kim Allah yolunda çalışır da öldürülür veya galip gelirse biz her iki durumda da ona yarın pek büyük bir sevap vereceğiz. Siz niçin Allah yolun, yolunda veya ey Rabbimiz sen bizim halkı zalim olan bir memleketten çıkar, bize katından bir koruyucu, gözetici gönder, bize katından bir yardımcı gönder diye yalvarıp duran zayıf düşürülmüş erkekler, kadınlar, çocuklar o uğruna çalışmayasınız ki. İman edenler Allah yolunda savaşırlar. İnkar ederlerse tağut yolunda savaşırlar. O halde siz şeytanı dostlarını öldürmeye bakın. Kesinlikle şeytanın hileleri zayıftır. Ellerinizi savaşa yol açacak şeylerden uzak tutun. Namazı kılın, zekatı verin, dilenleri bakmaz mısın? Şimdi kendileri savaş emredilince onlar bir grup insanlardan Allah'tan korku açasıyla veya daha daha çok korkuyorlar. Onlar şöyle dediler: ey bizi Rabbimiz, niçin bize savaş farz kıldın? Ne olur da bize yakın bir zamana kadar geç, geçidir ver, vermez miydin? De, de ki dünya zev, zevki azdır. Ahiretse Allah korkanlar için sırf ha, hayırdır. Kıl A, kadar kıl kadar bile hakkınız yemez. Her nerede olursanız olun, isterseniz sağlam kalelerden ol, olun, ölüm size yetişir. Bununla birlikte kendileri bir güzellik geldi mi bu Allah'tandır diyorlar. Kendilerinden bir kötülük gelince bu sendedir diyorlar. De ki iyilik de kötülük de hepsi Allah'tandır. Fakat niçin bu adamlar söz dinlemeye yanaşmıyorlar? Sana güzellikten her ne gelirse bil ki Allah'tandır. Sana kötülükten her ne gelirse anla ki sendendir. Biz seni insanlara bir Resul olarak gönderdik. Şahit olarak Allah'a yeter. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Kim de yan dizerse bırak onu, biz seni onları koruyucu olasın diye göndermedik. Baş üstüne diyorlar. Sonra da yanından çıktığında sonra çıktıkları zaman işlerinde bazıları senin söylediğini tersine sözler uyduruyorlar. Allah onları uydurdukları kaydetmektedir. Onun için sen yüzleri vurmaktan vazgeç de işi Allah'a havale et. Allah vekil olarak yeter. Hala Kur'an'ı imanla düşünmezler mi? Eğer o Allah'tan başkası tarafından gönderilmiş olsaydı elbette içinde birçok karşı, karşılık bulacaklardı. Kendileri güven ve korkuya dair bir haber geldiğinde bunu hemen yayın veriyorlar. Halbuki bunu peygambere veya işlerinde yetkili olanlara, yöneticilere arz etseler elbette bunlar hüküm çıkarmaya gücü olanları onu anlarlar, bilirler de eğer üzerinizde Allah'tan ihsan ve ikramı ve acıması olmasaydı pek azının dışında şeytana uyup gitmiştiniz. Onun için Allah yolunda çarpış, ancak kendinden başkası sorumlu değilsin. Müminleri ve de savaşa teşvik et. Umulur ki Allah böylelikle inkar edenleri baş, baskısını önler. Allah baskı bakımda da daha şiddetli bak, şiddetli cezalandırma bakımında da daha şiddetli olandır. Kim güzel bir şey aracılık ederse onunla ondan bir pay vardır. Kim de kötülük bir şey aracılık ederse ona da ondan bir hisse vardır. Allah'ın her şeyi gücü yeter.
Size herhangi bir şekilde sağlık, salam ve verildiği zaman siz de ondan daha güzelce sağlık verin veya aynısıyla karşılık verin. Şüphesiz Allah her şeyi hesaba çekmektedir. Allah Allah var, başka tapınacak yok, ancak O var. Yemin olsun ki ya, kıyamet günü sizi toplayacaktır. Bundan şüphe yoktur. Allah'tan daha doğru sözü kim söyle, kim olabilir? Siz niçin münafıklığı hakkında iki grup oluyorsunuz? Allah onları kazandıkları günah yüzünden terslerini döndürme, döndürmüşken Allah'ın saptırdığı doğru yola getirmek mi istiyorsunuz? Allah kimi saptırırsa artık sen ona bir yol bulamazsın. Onlar kendilerini inkara saptandıkları gibi siz de sapıp, sapıp da onlarla beraber olmanızı istediler. Onlar Allah yolunda hicret edinceye kadar içlerinde hiç kimse dost edinmeyin. Yok eğer aldırmazlarsa o zaman onları bulduğunuz yerde tutun, öldürün. Onlardan ne bir dost ne de bir yardımcı edin. Ancak sizinle aralarında anlaşma bulunan bir topluluğu sığınanları Yahudi ne sizinle savaşmaya ne de haklarıyla savaşmayı içlerine sındırmayarak da size gelenlere dokunmayın. Eğer Allah dileseydi bunları üzerinize musallat ederdi de sizinle savaşırlardı. O halde sizi bırakıp da bir tarafa çekildikleri, sizinle savaşmayıp da barış yapmaya yanaştıkları takdirde Allah size onlara karşı bir yol vermemiştir. Bazılarını da hem sizden hem bazıları hem sizde emin olarak olmak hem de kendi haklarında emin ol, kalmak istediklerini de göreceksiniz. Bunlar küfre ve şirke itildikçe içine atlayıp dalarlar. Eğer bunlar sizden çekinmezler, sizinle barış yapmaya yanaşmazlarsa, saldırmaktan ellerinizi çekmezlerse kendilerini bulduğunuz yerde yakalayın veya öldürün. İşte buna karşı savaşmanızı için size apaçık bir yetki verdik.
Hatta, hata dışında bir mümin bir mümine öldürülmesi olamaz. Kim bir mümin yanlışlıkla öldürürse mümin bir köle azat etmesi ve veya öleni verisi, varislerini teslim edilecek bir diyet vermesi gerekir. Ancak varis böyle bir talepten vazgeçip bunu sadaka olarak da bağışlarsa o zaman bir şey yapması gerekmez. Eğer öldürülen kendi mümin olmakla birlikte size düşman bir topluluksa o zaman öldür, öldüreni mümin bir köle azat etmesi gerekir. Eğer öldürülen kendileri aranızda bir anlaşma bulunan bir topluluksa o zaman varisleri teslim edilecek bir diyet vermek ve mümin bir köle azat etmek gerekir. Bunları yapmaya gücü yetmeyen Allah tarafından tövbesini kabul edilmesi için iki ay arka arka oruç tutsun. Allah her şeyi bilendir, işini sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Her kim de bir mümini kasten bilerek öldürürse artık onun cezası içinde ebedi kalacak cehennemdir. Allah ona gazap etmiş, lanet etmiş ve ona büyük bir azap hazırlamıştır. Ey iman edenler! Allah yolundan adım attığınız vakit iyi anlayın, dinleyin. Siz İslam selamı vereni, dünya hayatını, geçici varlıkları arzulayarak da sen mümin değilsin diye demeyin. Allah katında birçok ganimet vardır. Önceden sizde söylediğiniz Allah size lütfetti de sizle imanları tanıştı, imanla tanıştığınızdır. Onun için iyi anlayın, dinleyin. Muhakkak ki Allah ne yaparsanız haberdardır. Müminlerden özür sahibi olmaksızın cihatta katılamayıp yurtlarında oturup da kalanlarla Allah yolunda mallarıyla, canlarıyla cihad edenler eşit olamazlar. Allah mallarıyla ve canlarıyla cihat edenleri cihat katılmayıp da yurtlarından oturup da kalanları derecesi itibariyle üstün tutmuştur. Gerçi Allah her ikisinde de cennet vaat etmiştir. Bununla beraber Allah mücahitle cihate katılamayıp da yurtlarında oturup kalanlara karşı büyük bir sevapla üstün tutmuştur. Allah çok bağışlayandır, çok acıyandır.
Melekler kendilerine zulmet, zulmederken canlarını aldığı kimseleri ne istediniz diyecekler. Ona biz yeryüzünde zayıf ve güçsüzdük diyeceklerdi. Melekler onlara Allah yaratmış olduğu yeryüzü dini yaşa, yaşayabileceğiniz kadar genişlet, geniş değil miydi? Ona hicret etseydiniz ya diyecekler. İşte bunların varacakları yer cehennemdir. Oraya gidiş ne kötüdür. Ancak zayıf ve güçsüz olan, hiçbir şeye gücü yetmeyen, hicret etmeye bir yol bulmayan erkekler, kadınlar ve çocuklar bu uyarı ve hükmün dışındadırlar. Allah'ın onları affetmesi umulur. Allah affı bağışlaması çok olandır. Kim Allah yolunda hicret ederse hem yeryüzünde gidecek birçok yer hem de genişlik bulur. Kim Allah ve peygambere hicret kastıyla evinden çıkar, onu kendisine ölüm yetişirse muhakkak ki onun sevabı Allah'a düşer. Allah çok bağışlayandır, çok acıyandır. Yeryüzünden yolculuğu çıktığınız zaman kafirlerin size bir kötülük yapmasından korkarsanız namazı kısaltmanıza size bir günah yoktur. Şüphesiz kafirler sizin apaçık düşmanınızdır. Sen o vakit onları işlerine, işlerine olup da onları namazı kıldığını da işlerinde de bir grup seninle beraber namaza dursun. Silahlarını da yanlarına alsınlar. Bunları secdeye vardıklarında da diğer grup arkanızda beklesin. Sonradan o namaz kılmamış olan diğer grup da gelsin seninle beraber namaz kılsınlar. İhtiyatlı olsunlar, silahlarını yanlarında alsınlar. Kafirler sizi silahlarınızdan veya eşyalarınızdan ka, ka, gafil bulup da size aniden baskın yapmaya arzu ederler. Eğer yağan yağmurdan size bir sıkıntı varsa veya hastaysanız silahlarınızı bırakmanızdan size bir sakınca yoktur. Bununla birlikte tedbirinizi alın. İhtiyatı elde bırakmayın. Çünkü Allah kafirleri için alçaltıcı bir azap hazırlamıştır. O korkulu zamanda namazı kıldınız mı gerek ayaktayken gerek otururken gerekse yanlarınızda üzerinde yatarken hep Allah'ı zikredin. Korkudan kurtulup da güvenlik olduğunuz zaman bütün şartlarını gözeterek namazı kılın. Çünkü namaz müminleri belirli zamanlarda farz kılınmıştır.
Düşmanınız olan topluluğu izlemekte gevşek davranmayın. Eğer siz acı çekiyorsanız onlar da sizi gibi sizi acı çektiğiniz gibi acı çekiyorlar. Kaldı ki siz Allah'tan onları ümit etmeyeceğiniz şeyleri umuyorsunuz. Allah çok bilen, yaptığı sağlam yapan ve yaptığında bir hikmet bulunandır. Gerçekten biz sana insanları arasında Allah'a sana gösterdiği şekilde hüküm veresin diye kitabı hak olarak da indirdik. Hainleri savunmaya kalkma. Sadakullah azim, Allah doğru söyler. Evet arkadaşlar, görüşürüz inşallah. Allah nasip ederse sabah yine devam ederiz. Aleyküm selam, rahmetullah ve bereketi. Allah selam ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Kendine iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Gelen de gelmeyen herkese Allah razı olsun.